Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyam yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Geçen cumalarda huzurlarınıza dostluk ve arkadaşlık adabından Emir el-Mümininin zikir buyurduğu on iki kuraldan söz ediyordum. Emir el-Mümininin buyurduğu o on iki kuraldan ilki güler yüzlülük, iyi geçinmek, insaflı olmak, küflet olmamak, dostluk hakkına riayet etmek, haddi aşmamak. Bu altı kuralı geçen cuma huzurlarınıza açıklamaya çalıştık. Dostluk ve arkadaşlık adabının yedincisi muhabbetli olmaktır. Dostla, arkadaşla samimi bir irtibat, ilişki içinde olmaktır. İnsan arkadaşlık ve dostluğun devamlılığı ve bekası için arkadaşıyla muhabbetli olmalıdır. Arkadaşına karşı samimi olmalıdır. Arkadaşını sevdiğini, saydığını dile getirmelidir. Müminlere içten saygılı ve muhabbetli olmak ilahi emir, İslami kural ve ahlaktır. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Nehcül Belağa'da Allah'ın sadık ve mümin dostlarını överken şöyle buyuruyor.
Ala zalika aqada halquhum ve ahlakuhum fealeyhi yetehabbune ve bihi yetevasalune. Yaratılışları ve ahlakları bu özellik üzerine şekillenmiş. Bu esas üzere birbirlerini sevmekte ve bu esas üzere birbirleriyle ilişki kurmaktadırlar. Sevgi ve saygıya dayalı arkadaşlık, arkadaşlığı pekiştirmektedir. Arkadaşlığın samimiyetini, bağını güçlendirmektedir. Bununla birlikte manevi olarak da insana huzur vesilesi olmaktadır. İnsanın ömrünü uzatmaktadır. Emir Ali Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam dostluk ve arkadaşlık adabının sekizinci kuralını şöyle buyuruyor. Hataları örtmektir. Bir dostluk ve arkadaşlıkta dikkat edilmesi gereken kurallardan birisi de dostun dostunun hatasını, yanlışını örtmesidir. Bir yanlış, bir hata gördüğünde de onu rencide etmeden, onu kırıp dökmeden güzel bir şekilde bu yanlışı, bu hatayı ona aktarmasıdır. Değerli kardeşlerim, müminler, Allah bizim nice hatalarımızı, yanlışlarımızı, ayıplarımızı ve günahlarımızı örtmüştür. Hem de öyle örtmüş ki, öyle kapamış ki en yakınımız, bir yastığa baş koyduğumuz eşimiz dahi bilmiyor. Allah ondan dahi örtmüştür bu hatalarımızı, yanlışlarımızı, ayıplarımızı. Cevşen Kebir duasının bir bölümünde şöyle okuyoruz. Ya men ezherel cemil ve satarel kabih ve lem yuahiz bil cerire ve lem yehtiki sitr. Ey güzellikleri ortaya çıkaran, çirkinlikleri, günahları, ayıpları, hataları örten, suçu hemen cezalandırmayan, birisi bir hata etti, hemen Allah onu cezalandırmıyor. Ve örtüyü yırtıp parçalamayan, Örtüyü yırtıp günahları ifşa etmeyen Rabbim. Dikkat edin Allah Azze ve Celle'nin bu sıfatını, bu özelliğini. Allah'ın bu sıfat ve özelliği günlük hayat ve yaşamımızda olmalıdır. Bizler de ailemizden başlayıp eşimize, dostumuza, etrafımıza bu sıfatla yaklaşmalıyız. Hatalarını gördüğümüzde, yanlışlarını gördüğümüzde açıp ağartmadan, insanlara aktarmadan onu örtmeliyiz. Emir el-Müminin şöyle buyuruyor. لَوْ tekaşeftum ma tedafentum. Eğer birbirinizin iç yüzünü, gizli hallerinizi, niyetlerinizi, günahlarınızı bilseydiniz, defnetmezdiniz birbirinizi. Evet, Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi, eğer insanlar birbirinin içinden, niyetinden haberdar olsaydı, eşler birbirinin içinden, günahlarından haberdar olsaydı, baba evladın, evlat babanın hatasından, günahından, niyetinden haberdar olsaydı, emin olun kimse birbirini defnetmezdi, cenazesine gitmezdi. Ama bu yüce yaratan o settaral uyupluk sıfatıyla, o örten sıfatıyla öyle bir şekilde örtmüş ki her şeyi kapamış, kimsenin birbirinden, niyetinden, günahından, hatasından haberi yoktur. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Nehcül Belaga hutbe yüz kırkta şöyle buyuruyor. İnsan kardeşinin işlediği ayıbı nasıl söyler? Yani onu nasıl açıp ağırtar? Onun duçar olduğu belayı, duçar olduğu o günah sebebiyle nasıl onu çirkinliklerle itham eder? O ayıbı işleyenin ayıbından daha büyüğünü kendi işlemiştir. Daha büyüğüne murtekip olmuştur. Allah'ın kendi ayıplarını örttüğünü nasıl unutur? Yani ey beşer, ey insan, yani etrafında gördüğünde, eşinde, dostunda bir hatayı, bir ayıbı gördüğünde hemen onu kınama, hemen onu açıp ağartma, onu insanlara duyurma. Sen belki ondan daha büyüğünü yapmışsın ama Allah örtmüş senin o hatanı. Senin o ayıbının üzerini örtmüş. Sen de onun ayıbının üzerini ört. Onun işlemediği günahları belki sen işlemişsin. Onun mürtekip olmadığı ayıplara sen mürtekip olmuşsun.
Onun işlediğinin benzerini işlediğine rağmen nasıl sen onu kötülersin? Ey Allah'ın kulu, hiç kimseyi günahından dolayı ayıplamakta acele etme. Belki onun günahı bağışlanır, affolunur. Küçük bir günah işledim diye de, günah işlemedim diye de övünüp böbürlenme. Günah artık işlemem fikrine, duygusuna kapılma. Allah'ın azabı büyüktür. Öyle bir halde Allah azap eder ki o azap seni götürür. Ve buyuruyor ki Emir el Müminin sonunda, sizden bir başkasının ayıbını bilen kimse kendi ayıbını da bildiği için onun ayıbını açıp dökmesin ortaya. Evet değerli müminler, değerli kardeşlerim, Emir el Mümininin bu buyruğu bizim kulağımıza küpe olmalıdır. Eşler arasında da bu kural geçerlidir. Baba oğul arasında da, anne kız arasında da, arkadaşlık arasında da, cemaat arasında da bunların hepsi geçerlidir. Dostluk ve arkadaşlık adabının dokuzuncusu, kötülüğe, yanlışa karşı iyilikle cevap vermektir. Samimi veya gerçek bir dost, dostunun hatasını ve yanlışını gördüğünde hatasını ona rencide etmeden, kırmadan, dökmeden İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın buyurduğu gibi ona hediye edendir. Eğer bir dostumuz bize kimsenin olmadığı bir yerde hatamızdan söz ediyorsa bu dost samimi dosttur. Bu arkadaş samimi arkadaştır. Arkadaşlıklarının tehlikeye düştüğünü gördüğünde hemen onu onarmaya başlar samimi dost. Hemen o aradaki buzları eritmeye başlar. Samimiyeti güçlendirecek ameller, hareketler etmeye başlar gerçek dost. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Atib ehâke bil ihsani ileyh. Verdud şerrahu bil in'am aleyh. Kardeşini ona iyilik ederek kına. Şerrini ise ona bağışta bulunarak, onu affederek def et. Geri çevir. Dostluk ve arkadaşlık adabının onuncusu fırsat tanımaktır. Arkadaşların birbirine fırsat vermesi, telafi fırsatı vermesidir. Bazen arkadaşlar arasında çeşitli nedenler, nedenlerden dolayı bir kırgınlık olabiliyor, bir soğukluk olabiliyor, bir sürtüşme olabiliyor.
Ve bu kırgınlıklar bazen arkadaşlığın tamamen kopmasına da neden oluyor. Ancak bunun kopmaması için arkadaşlar şuurlu bir şekilde birbirlerine bu hatayı, bu yanlışı telafi etme fırsatı tanımadı, tanımalıdırlar. Arkadaşının pişman olmasını beklemelidir. Emir el-Müminin konu hakkında Nehcül Belaga mektup otuz birde şöyle buyurmuştur. Dostundan ayrılmak istersen barışmak için açık bir kapı bırak, bir gün gelir geri dönersin. Yani insan birisinden koptuğunda, birisinden ayrılmak istediğinde öyle hareket etmelidir ki olur ya bir gün geri döner, bir gün dostluğumuz başlar. Bu düşüncede olmalıdır. Aynı şekilde eşler birbirinden ayrılmak istediklerinde, birbirlerini terk ettiklerinde açık kapı bırakmalıdır. Tüm kapılar kapatılmamalıdır. Dolayısıyla günlük hayat ve yaşamımızda hepimiz defalarca buna şahit olmuşuz, kimimiz yaşamışızdır. Bazı sorunlardan dolayı arkadaşlık kopsa da tekrar birleşmiştir, tekrar arkadaşlık devam ettirilmiştir. Eşler bazı sıkıntılardan dolayı ayrılmış olsa da ama ilerleyen zamanda tekrar geri döndüklerini, birleştiklerine şahit olmuşuzdur. Dolayısıyla hayat ve yaşamımızda devamlı açık kapılar bırakmalıyız. Tüm kapıları kapatmamaya gayret göstermeliyiz. Dostluk ve arkadaşlık adabından on birincisi iyi geçinmektir. İnsanın arkadaşlarıyla, etrafıyla, cemaatiyle, annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle, eşiyle iyi geçinmesidir. Bu iyi geçinme ahlakı insanın yaşamının her yerinde olmalıdır. İş arkadaşlarınla iyi geçinmelisin. Okul arkadaşınla iyi geçinmelisin. Arada bir sorun ve sıkıntının doğmaması için ölçülü konuşmalısın, ölçülü hareket etmelisin, davranışına dikkat etmelisin, hareketine dikkat etmelisin. Emir el-Müminin Ali ibn Ebi Talib aleyhissalatu vesselam insanlarla, etrafımızla nasıl geçinmeliyiz? Nasıl bir yaşama sahip olmalıyız? İnsanlar içerisinde nasıl bir iz bırakmalıyız konusunda Nehcül Belaga'da yine şöyle buyuruyor.
Halitun nasa muhaleten inimittum ma'aha bekau aleykum ve in şi'tum hannu ileykum. Dikkat edin Emir el Mümininin bu buyruğuna. İnsanlarla öldüğünüzde arkanızdan ağlayacakları, yaşadığında ise seni görmediğinde özleyecekleri bir şekilde yaşa. Yani onlarla öyle bir irtibatın olsun ki senin vefat haberini duyduklarında üzülsünler, ağlasınlar, rahmet okusunlar. İnsanlarla öyle yaşa ki iki gün, üç gün seni görmediklerinde merak etsinler. Benim bu dostum ne oldu? Seni arayıp sorsunlar. Emir el Mümininin bu kuralı özellikle aile içinde tabiri caizse pratiğe dökülmelidir. Eşler birbirine öyle davranmalıdır ki birisini kaybettiğinde diğeri ağlasın, üzülsün. Eşlerden biri yolculuğa gittiğinde sabırsızlıkla yolunu gözlesin. Anneler, babalar evlatlarıyla, çocuklarıyla öyle bir şekilde hareket etmelidir ki anne baba kaybedildiğinde çocuklar ağlayıp sızlasınlar, üzülsünler. Anne babaları yolculuğa gittiğinde dört gözle merakla bunların yolunu gözlesinler. Allah korusun öyle bir şekilde ortam oluşmamasın ki eşlerden biri gittiğinde Allah'a şükür gitti, öldü, yakamız kurtuldu. Çocuklar Allah'a şükür bunun şerrinden kurtulduk desinler. Emir el Müminin bu konuyu ele almış. İnsanlarla öyle yaşayın, öyle hareket edin ki öldüğünüzde size rahmet okusunlar, yaşadığınızda da sizi arayıp sorsunlar. Dostluk ve arkadaşlık adabının on ikincisi ihtilaf ve kırıcı sözlerden, hareketlerden kaçınmaktır. Yani arkadaşlar öyle bir şekilde birbirleriyle konuşmalı, hitap etmelidirler ki birbirlerini kıracak, rencide edecek duruma düşmemelidirler. Arkadaşlık bağlarını sağlamlaştırmak için arkadaşlar konuşmalarına, hareketlerine dikkat etmelidirler. Ve yine bu kural anne baba aile içerisinde de geçerlidir. Aileler aile içinde öyle hareket etmelidirler ki birbirlerini rencide etmesinler.
Arkadaşlar birbirlerine karşı gönlünü, kalbini saflaştırmalıdır, niyetlerini samimileştirmelidirler. Allah korusun, birinin kalbinde çirkinlik, kötülük varsa er geç bir gün zahir olacaktır. Birinin kalbinde çirkinlik varsa, kalbinde kin, nefret varsa bu dostluğu sırasında elbet bir gün zahir olacaktır. Emir el-Muminin şöyle buyuruyor. Ve innema entum ihvanun ala dinillah ma farraga beynekum illa khubsul serairi ve su'il zamairi fela tevazeruna ve la tenasahuna ve la tebazeluna ve la tevadduna. Sizler Allah'ın dininde kardeşsiniz. Sizlere ancak gönüllerinizdeki, kalplerinizdeki çirkinlik sizin aranızı açtı. Sizi birbirinize düşman etti. Kalplerinizdeki kötülük sizi birbirinizden ayırdı. Birbirinize yardım etmiyor, birbirinize nasihat etmiyor, ihsanda bulunmuyor ve birbirinizi sevmiyorsunuz. Bunun nedeni kalbinizde beslediğiniz o kin, nefret, sevgisizliktir. Dolayısıyla eşler, dostlar kalplerini saflaştırmalıdır. Kalplerini şeytanın amellerinden, şeytanı hoşnut edecek ahlaktan, sıfattan temizlemelidir. Allah bizleri kalbini, gönlünü saflaştıran, temizlendiren salih, mümin dindarlardan karar kılsın.